Cennet yolu ilmihali. Elhamdülillahillezî cealena minet talibîne ve lil ilmi mine'r-râgibîne ve's-salâtu vesselamu alâ Muhammedinillezî erselehu rahmeten lil âlemîne ve alâ âlihi ve ashabihi ecmaîn. İslamiyet. Allah vardır ve birdir. Allahü Teala bütün varlıkları yarattı. Her şey yok idi. Yalnız Allahü Teala var idi. O hep vardır. Sonradan var olmuş değildir. Önceden yok olsaydı onu var eden bir kuvvetin bulunması lazım olurdu. Çünkü var olmayan bir şeyi yaratacak kuvvet olmazsa o şey hep yok olur. Var olamaz. Onu yaratan kuvvet sahibi hep var idiyse, işte Allahü Teala bu kuvvet sahibi olan sonsuz varlıktır. Yok eğer bu yaratıcı kuvvet sahibi de sonradan var olmuştur denirse, bunu da var edenin bulunması lazım olur. Böylece sonsuz sayıda var edicilerin bulunması lazım olur. Bu ise var edicilerin bir başlangıcının bulunmaması demektir. İlk var edicinin bulunmaması, bunun var edeceklerinin de bulunmaması demek olur. Var edici var olmayınca, yoktan var edilmiş olan bu gördüğümüz veya işittiğimiz madde ve ruh aleminin de bulunmaması lazım olur. Maddeler ve ruhlar var oldukları için bunların yalnız bir yaratıcılarının da bulunması ve hep var olması lazımdır. Allahü Teala her şeyin yapı maddesi olan basit cisimleri ve ruhları ve melekleri önce yarattı. Basit cisimlere şimdi element deniyor. Bugün yüz beş çeşit elementin var olduğu biliniyor. Allahü Teala her maddeyi, her cismi bu yüz beş elementten yaratmış ve hep yaratmaktadır. Demir, kükürt, karbon, oksijen gazı, klor gazı birer elementtir. Allahü Teala bu elementleri kaç milyon sene önce yaratmış olduğunu bildirmedi. Bunlardan meydana gelen yerleri, gökleri ve canlıları da ne zaman yaratmaya başladığını bildirmedi.
Canlı cansız her şeyin belli bir ömrü vardır. Zamanı gelince yaratmakta, ömrü bitince yok etmektedir. Bir şeyi yoktan var ettiği gibi, bir şeyden yavaş yavaş veya birdenbire başka bir şeyi yapmakta, birincisi yok olmakta, yenisi var olmaktadır. Allahü Teala ilk insanı cansız maddelerden ve ruhtan meydana getirdi. Bundan önce hiç insan yoktu. Hayvanlar, otlar, cin ve melekler bu ilk insandan daha önce yaratıldı. Bu ilk insanın ismi Adem aleyhisselatu vesselam idi. Bundan Havva isminde bir kadın da yarattı. Bütün insanlar bu ikisinden üredi. Her hayvandan da kendi cinsleri türedi. Canlı ve cansız her şeyin her zaman değiştiğini görüyoruz. Kadim olan şeyse hiç değişmez. Fizik olaylarında maddelerin halleri, şekilleri değişiyor. Kimya reaksiyonlarında özü, yapıları değişiyor. Cisimler yok olup başka cisimler hasıl oluyor. Çekirdek olaylarında element de yok oluyor, enerjiye dönüyor. Her şeyin birbirinden hasıl olmaları sonsuzdan gelemez. Yoktan var edilmiş olan ilk maddelerden hasıl olmaları lazımdır. Çünkü sonsuz başlangıcı yok demektir. İslam düşmanları Müslümanların çocuklarını aldatmak için fen adamı şekline giriyorlar. İnsanlar maymundan yaratıldı diyorlar. Darwin ismindeki İngiliz doktoru böyle söyledi diyorlar. Bunlar yalan söylüyorlar. Darwin böyle bir şey söylemedi. Canlılar arasında hayat mücadelesini anlattı. Nevlerin Menşei ismindeki kitabında canlıların muhite uyduklarını, bunun için ufak değişikliklere uğradıklarını yazdı. Bir cins başka cinse döner demedi. Allahü Teala insanların dünyada rahat, huzur içinde yaşamalarını, ahirette de sonsuz saadete kavuşmalarını istiyor. Bunun için saadete sebep olan faydalı şeyleri emretti. Felakete sebep olan zararlı şeyleri yasak etti. Dinli olsun, dinsiz olsun, inansın, inanmasın, herhangi bir kimse bilerek veya bilmeyerek ahkâm-ı İslamiyeye, yani Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına uyduğu kadar dünyada rahat ve huzur içinde yaşar. Faydalı ilacı kullanan herkesin dertten, sıkıntıdan kurtulması gibidir.
Şimdi dinsiz, imansız çok kimsenin ve milletlerin birçok işlerinde muvaffak olmaları Kur'an-ı Kerim'in ahkâmına uygun olarak çalıştıkları içindir. Kur'an-ı Kerim'e uyarak ahirette sonsuz saadete kavuşabilmek içinse buna inanarak uymak lazımdır. Allahü Teala'nın birinci emri iman etmektir. Birinci yasak ettiği şey de küfürdür. İman demek Muhammed aleyhisselam'ın Allahü Teala'nın son peygamberi olduğuna inanmaktır. Allahü Teala ona emirlerini ve yasaklarını Arabi olarak vahyetmiştir. Yani bir melek vasıtasıyla bildirmiş, o da bunların hepsini insanlara anlatmıştır. Allahü Teala'nın Arabi olarak bir melekle bildirdiklerine Kur'an-ı Kerim denir. Kur'an-ı Kerim'in hepsi yazılı kitaba Mushaf denir. Kur'an-ı Kerim Muhammed aleyhisselam'ın sözü değildir. Allah kelamıdır. Hiçbir insan öyle düzgün söyleyemez. Kur'an-ı Kerim'de bildirilenlerin hepsine İslamiyet denir. Hepsine kalb ile inanan insana mümin ve Müslüman denir. Birini bile beğenmemeye imansızlık yani küfr, Allah'a düşman olmak denir. Kıyamete, cinnin, meleklerin var olduklarına, Adem peygamberin aleyhisselatu vesselam bütün insanların babası olduğuna ve ilk peygamber olduğuna inanmak yalnız kalb ile olur. Bunlara iman, itikat ve akaid bilgileri denir. Beden ile ve kalb ile yapılacak ve sakınılacak şeylere ise hem inanmak hem de yapmak veya sakınmak lazımdır. Bunlara ahkâm-ı İslamiye bilgileri denir. Bunlara inanmak da iman olur. Bunları yapmak ve sakınmak ibadet olur. Niyet ederek ahkâm-ı İslamiyeye uymaya ibadet yapmak denir. Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına ahkâm-ı İslamiye ve ahkâm-ı ilahiye denir. Emredilenlere farz, yasak edilenlere haram denir. Görülüyor ki ibadetlerin vazife olduğuna inanmayan, ehemmiyet vermeyen kâfir, Allah'a düşman olur. Bunlara inanıp da yapmayan kâfir olmaz. Buna fasık denir. İslam bilgilerine iman edip de elinden geldiği kadar yapan mümine salih Müslüman, iyi insan denir.
İmanı yani itikadı doğru olan müminin ikinci vazifesi salih olmaktır. Yani Allahü Teala'nın rızasını, sevgisini kazanmaktır. Bunun için kalb ile ve beden ile yapılması ve sakınılması emrolunan İslam bilgilerini öğrenip bunlara uygun yaşamak lazımdır. Yani ibadet yapmaktır. Âmentü billahi'de bulunan altı şeye inanan ve Allahü Teala'nın emirlerini ve yasaklarını kabul ettim diyen kimse Müslüman olur. Buradan anlaşılıyor ki her Müslümanın çocuklarına âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rüsülihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi min Allahü Teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ezberletmeli, manasını iyice öğretmelidir. Onlara daha küçük yaşta imanı, İslam'ı, abdesti, guslü, namazı öğretmeliyiz. Ananın babanın birinci vazifesi evladını Müslüman olarak yetiştirmektir. İmandan sonra ilk öğrenilecek şey abdest almak, gusül abdesti ve namazdır. İmanın altı şartı. Allahü Teala'nın var olduğuna ve bir olduğuna ve sıfatlarına inanmak, meleklere, peygamberlere, kitaplara, ahirette olan şeylere, kaza ve kadere imandır. Sözün kısası, kalb ile ve beden ile İslamiyetin emirlerine ve yasaklarına uymalı ve kalp gafletten uyanık olmalıdır. Kalbi uyanık olmayan, yani Allahü Teala'nın varlığını, büyüklüğünü ve cennet nimetlerini ve cehennem ateşinin şiddetini hatırlamayan, düşünmeyen kimsenin bedeninin İslamiyete uyması güç olur. Fıkıh alimleri fetvaları bildirirler. Bunların yapılmasını kolaylaştırmak Allah adamlarının işidir. Bedenin İslamiyete severek ve kolay uyması için kalbin temiz olması lazımdır. Fakat yalnız kalbin temiz olmasına, ahlakın güzel olmasına ehemmiyet verip bedenin İslamiyete uymasına ehemmiyet vermeyen kimse mülhittir. Bunun nefsinin parlamasıyla hasıl olan gaybtan haber vermek, hastaları okuyup üfleyip iyi etmek gibi adet dışı başarıları istidrac olup kendisini ve buna uyanları cehenneme sürükler.
Kalbin temiz ve nefsin mutmainne, uysal olduğunun alameti, bedenin İslamiyete seve seve uymasıdır. His organlarını ve bedenini İslamiyete uydurmayanların, kalbim temizdir, sen kalbe bak demeleri boş laftır. Böyle söylemekle kendilerini ve etrafındakileri aldatmaktadırlar.